Yapbozda canlıların bazı ortak özellikleri verilmiş. Bakın bazı bilgiler var. Canlı türünün neslinin devamlılığını sağlar. Bu nedir? Üremedir. Canlının en küçük yapısal ve işlevsel birimi hücre, hücresel yapı. Canlıların değişen çevre koşullarına karşı yapmış olduğu kalıtsal uyum, ortama adapte olmaktır. Tek hücrelerde sitoplazma artışı, çok hücrelerde hücre sayısının artışı ile sağlanma. Arkadaşlar bakın bu da büyümedir. Peki etkinlikte en son kalacak yapboz parçası hangisine doğru verilmiştir? Bakın uyarılara tepki verme verilmemiş. Aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olarak canlılarda görülmez? Şimdi boşaltımdaki mantık azotlu artıkları vücuttan ya da hücreden uzaklaştırmak. Bu şekilde homeostazi sağlıyor. Solunum, ATP üretme gibi bir reaksiyonla arkadaşlar amaç olarak karşımıza çıkıyor. Beslenme, zaten beslenme olmazsa ATP üretmek için ihtiyaç duyulan o ham madde olmayacak. Büyüme ve gelişme tek hücreli bir canlıda büyüme sitoplazma artışıyla olabilirken çok hücreli de tabii hücre sayısını artırarak oluyor. Ama eşeyli üreme ifadesi bakın bu ortak değil. Neden hocam? Çünkü mesela bakterilerde eşeyli üreme görülmez. Eşeysiz üreme 2 üzeri n şeklinde artışla sağlanır. Cevabımız D seçeneği. Canlıların değişen çevre koşullarına rağmen iç ortamlarını belirli sınırlar içinde sabit tutmasına homeostazi denir. Bilgisini öğrencileriyle paylaşan biyoloji öğretmeni öğrencilerinden canlılarda homeostazinin sağlanmasına ilişkin örnek vermelerini istemiş. Hangi öğrenciler homeostazi olayını doğru örneklendirmiş? Bakın tatlı suda yaşayan paramesyum vücuduna giren fazla suyu kontraktil kofulla atması bir homeostazi örneğidir. Aksi halde hücre parçalanır. Soğuğa maruz kalan insanın kaslarını titreterek vücuda sabit bir ısı sağlaması homeostazi örneğidir arkadaşlar ki bu hipotalamusla kontrol ediliyor. Çok yıllık odunsu bitkilerin kışın yaprak dökerek hayatta kalması ki bu da boşaltımı örnektir. Bu sayede boşu boşuna enerji tüketiminden kaçınmış oluyor bitki. Ama hocam işte fotosentez yapar fakat o yaz ve ilkbahar dönemindeki ışık miktarıyla sonbahar kış dönemindeki aynı olmadığı için riske girmiyor arkadaşlar. Çünkü fotosentez yaptığı gibi 24 saatte ciddi bir solunum yapıyor bitki. Dolayısıyla depolarını bitirebilir. Cevabımız ne oldu bakın? E seçeneği.
Biyoloji öğretmeni canlıların ortak özellikleri konusunun daha iyi anlaşılması için aşağıdaki çalışma kartlarını hazırlıyor. Biyoloji öğretmeni öğrencilerine kartlardaki hangi iki özellik aynı canlıda birlikte bulunmaz sorusunu yöneltiyor. Buna göre hangisi doğru cevap vermiştir? Şimdi bakın, solunum sistemine sahip olma ifadesine dikkat edin. Sistem. Burada bir organdan, bir dokudan bahsediyorsunuz değil mi? Ama bir prokaryot hücre yapısına sahip olma ki bu bakteri ya da arkedir, tek bir hücredir. Dolayısıyla o hücresel yapı gidip de doku organ sisteme dönüşemez. Yani 1 ve 2 arkadaşlar birlikte bulunamaz. Ama hadi gelin beraber Cenk'i örneklendirelim. 1 ile 3 olabilir mi hocam? Eşeyli ürer, solunum sistemine sahip olur. Mesela hayvanlar. 1 ile 4'e bakalım. Solunum sistemi protein sentezi. Yine aynı şekilde protein sentezini her canlı yapıyor değil mi? Rahmi 2 ve 4'ü örneklendirmiş. Protein sentezleyen her canlı protein sentezler dedin zaten hocam. Yani burada prokaryot olmuş, ökaryot olmuş önemli değil ki. Kamil'e baktığımız zaman 3 ile 4 eşeyli üreme, protein sentezleme yine hayvanlardan örneklendirebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bakın ne oldu? A seçeneği. Biyoloji öğretmeni tahtaya canlılarda görülen bazı özelliklerle ilgili tablo oluşturmuş. Daha sonra öğrencilere canlıların tamamında görülen özelliklere tik işareti koymalarını istiyor. Buna göre öğrencilerden hangisinin yaptığı işaretleme doğrudur. Şimdi canlılar DNA ve RNA taşır veya deseydi o virüstü. Boşaltım sistemine sahip olma. Şimdi hocam sistem diyorsun. Bazı canlılar tek hücreli, ne sistemi ne organizasyonu. Karbondioksit özümlemesi yapma, fotosentez ya da kemosentezdir. Hayvanlar, parazitler, mantarlar bakın bunları yapamıyor. Hücre sayısını arttırarak büyüme. Ama hocam tek hücreli bir canlıysa, tek hücreli bir canlı hücre sayısını arttırdığı zaman bu büyüme değil, üreme olur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Bir araştırmacı yeni keşfedilen K canlısı ile ilgili aşağıdaki bilgilere ulaşmış. Buna göre araştırmacının K canlısı ile ilgili açıklamalarından hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın bir şey gözüme çarpıyor. Oksijenli solunumla ATP sentezleme. Arkadaşlar heterotrof sitoplazma artışıyla büyüyor ve aktif hareket ediyor. Ama ben şimdi burada hocam belki canlının oksijensiz solunum yapan bir bakteri olduğunu söyleyeceğim. Değil mi? Dolayısıyla bu ifade kesin doğru değil. Doku, organ, sistem, organizasyon basamakları gözlenmez. Çünkü büyümesi sadece sitoplazma artışıyla oluyor. Yani hücre böyleyken böyle olduğunda büyümüş oluyor. Bu tek hücre. Çünkü çok hücreli olsaydı büyümesi sitoplazma artışıyla değil hücre sayısının artışıyla olurdu. Prokaryot hücre tipine sahiptir. Ama şimdi hocam yani mesela bir protistalarda da bir tek hücre, bir heterotrof beslenme, bir aktif hareket gözlenebilir. Dolayısıyla protistalarda prokaryot değil, ökaryottur. O zaman cevabımız ne oldu bakın? Yalnız 2.
Canlılarda görülen bazı özelliklere ait örnekler aşağıda verilmiş. Buna göre verilen örneklerle ilgili canlıların ortak özelliği eşleştirildiğinde hangisi eşleşmez? Azotlu boşaltım artı ürik asit atmak. Tabii ki boşaltım. Oksijen kullanılarak besin monomerlerinin parçalanması, solunum. Amipin bölünmesi ki amip tek hücreli bir canlı hocam. Bölündüğü zaman otomatik olarak üremiş oluyor. Develerin hörgüçlerinde yağ depolaması kötü şartlara karşı geliştirdiği bir hayatta kalma olayıdır. Neden hocam? Çünkü o hörgüçlerin içerisinde ne var? Yağ var ve o yağlar arkadaşlar yıkıldığı zaman bol miktarda metabolik su ve bol miktarda enerji verir canlıya. Büyüme ve gelişmeden bahsedilmemiş. Biyoloji öğretmeni Ezgi canlılarda gerçekleşen bazı olaylarla ilgili grafikleri aşağıdaki gibi tahtaya çiziyor. Ezgi öğretmen öğrencilerine grafiklerdeki değişimlerden hangileri canlıların tamamında ortak olarak gerçekleşir sorusunu yöneltiyor. Buna göre öğrencilerden hangisinin verdiği cevabı Ezgi öğretmen doğru olarak kabul eder. Bakın burada ATP yıkımı var. Yani enerjiyi her canlı harcar arkadaşlar. En kötü ihtimal protein sentezlerken harcar değil mi? Peki karbondioksiti azaltıp besin üretmek ototroftur. Yani fotosentetik ya da kemosentetik bir reaksiyondur. Peki sen bunu yapabiliyor musun? Hayır. O zaman bu ortak değil. Her canlı amino asitleri kullanarak protein sentezler. Bakın şimdi şuna dikkat edin. Glikoz azalmış, karbondioksit ve su oluşmuş. Hocam bu oksijenli solunumdur ama bazı canlılar oksijen solunum, bazı canlılar da fermentasyon yapıyor. Dolayısıyla bu da ortak değil. Cevabımız ne oldu bakın? Ahsen 1 ve 3 olacak.